Bağlansın benim kızım.
Bu kadın.
Ondan mı şikayetçi?
Bu yaşama, bu yaşa.
Kendi annesinden mi şikayetçi?
Bak beni kızdırma.
Bağlansın kendi... Bak temasta bulunma birader.
O kadın mı getirdi bu
Bak be,
Otur sana, yerine
yaşa bu çocukları?
benim temasta bulunma.
otur, yerine.
He? O kadın mı getirmiş?
Temasta bulunma. Bana temasta
Biri
Tamam, sen de ayağa
bulunma ama.
on altı yaşında, biri on
kalkma.
Bana temasta bulunma birader.
iki yaşında, biri on
Sana
Tamam mı? Bana bir daha
yaşında.
temasta bulunup bir şey
temasta bulunma.
O kadın
yapmıyor Aykut.
Bak bana temasta bulunma.
mı getirdi bu yaşa bu çocukları?
Aykut.
O mu doğurdu?
İyi derim yani. Bana temasta bulunma.
He? Bu çocuklar için.
Ara! O kızın ne diyor
Otur yerine.
Seni parçalarım Aykut.
duysun. Bak burası bir burası bir araştırma programı.
Yerine otur, yerine otur.
Ben ayaklarımın üstünde çocuklarıma gayet iyi bakacağıma and içerim.
Evine dedin çocuklarını vereceğim dedin.
Onun onun lekelediği, karaladığı kadın bağlansın en büyük kızım.
Sözünün arkasında dur.
Müge Hanım, siz de beni kötü biliyorsunuz.
Ne yaptı seni? Dün aradı, sana gel dedi çocuklarımı.
Müge Hanım, siz de beni kötü bilin. Tüm Türkiye de beni kötü bilsin.
Kötüsün.
O şekilde ben onun e, yapmış olduğu çirkinlikleri kesinlikle açıklamayacağım. Çünkü bir kadın öncelikle bir kadın. Ben öyle karaktersizler gibi ifşa edecek değilim. Tüm ailesinin ne kadar bilgim var. Haddiniz yani bu program dünya karışır, o şekilde bilgilerim var. Fakat bunları ifşa etmeyeceğim. Ben kötü kalayım, onlar iyi olsunlar. Bu kadın benim çocuklarıma kol kanat gelmiş bir kadın. Benim on altı yaşında kızım bağlansın. on üç yaşında kızım bağlansın. on yaşında erkeğim bağlansın. İki tane çocuğum aklı selim değil daha. Konuşsunlar. Anneleri mi yoksa o çok kötü profilde gözüken kadını mı tercih ediyorlar? Bağlansınlar.
Peki Aykut, Aykut bir şey söyleyeceğim.
Onunla mı güzel vakit geçirmişler bir hafta? O mu
Aa,
Ya bir hafta,
sahip çıkmış yoksa annesi mi?
yazıklar olsun sana. Sana hakkımı helal edecektim bugün ama sırf böyle yaptığın için sana hakkımı haram zıkkım olsun.
bir hafta reklamlar.
Senin kursağında benim daha fazla hakkım var.
Tamam mı? Senin var mı bil var. Tamam senin de hakkın var ama benim sana olan o hakkım var ya.
Benim sana hakkım helaldir. Benim sana hakkım helaldir. Rahat ol.
Aykut,
Buyur ablacığım.
Böyle verdiğim bir bardak su bile helal değil sana.
bak bir şey, bir de bir saniye.
Konuşma, dinlemiyorum seni.
Aykut.